Şu ağacın kaç yaşında olduğunu biliyor musunuz Kadir Bey?
Ben burada doğdum. Yani bildim bileli de oradadır o ağaç. Yaşını bilmem ama benden büyük olduğu kesin.
O ağacın ilkbaharda yeşillendiğine, kışın da kupkuru kaldığına defalarca şahit oldunuz o zaman. Onun için hiç üzülmediniz değil mi? Onun her zaman orada olacağını biliyordunuz. Çünkü o hep oradaydı. Hiçbir yere gitmeyeceğine emindiniz. Bir anne işte o çınar ağacı gibidir Kadir Bey. Dalları evlatlarıdır. Onları korumak için öyle bir kök salar ki hiç kimse söküp alamaz onu yerinden. Anne topraktan aldığı suyu dallarına gönderir. Evlatları yeşillenir. Mevsimler değişir. Sonbaharda evlatları yapraklarını dökmeye başlar. Ama anne asla vazgeçmez. Rüzgara, yağmura karşı dimdik ayakta durur. Evlatları da bilir ki yine bahar gelecek. O kocaman gövdeye güvenebileceklerini bilirler. Çocuklar ne zaman ölür bilir misiniz Kadir Bey? Anneleri onları bırakıp gittiğinde. Dalsız, köksüz, kupkuru kaldıklarında.
Esma Hanım. Belli ki anneniz sizi terk etmiş. Anladım ben.
Gitti. Gitti evet. Ama sadece gitmekle de kalmadı. Babamızı da alıp götürdü yanında. Biz kırılıp yerlere saçılmış dallar gibi sahipsiz kaldık. Eğer annemiz başımızda olsaydı asla şikayet etmezdik biz.
Peki Esma Hanım. Siz bana söylüyorsunuz da kendi annenizi affedebilecek misiniz?
Aynı durumda değiliz Kadir Bey. Sizin anneniz hala yanınızda. Sizi terk etmedi bile. Ama benim annem bizim hayat suyumuzu kesti. Ölüme terk etti bizi.
Tamam. Anlıyorum. Haklısınız annenize kırılmakta. Ama hala o ağacın kocaman gövdesine sarılabilirsiniz.